Bazıları diyorlar, Allah'ın varlığı hakkında da bir şey diyemeyiz, yokluğu hakkında da bir şey diyemeyiz. Aslanım sen ne diyorsun? Ne dediğinin farkında mısın ya? Varlığı hakkında bir şey diyemeyiz ne demek? Yokluğu hakkında da bir şey diyemeyiz ne demek? Yokluğu hakkında bir şey diyemezsen vardır. Yok olan şey hakkında sen fikir beyan edemezsin çünkü yoktur o. Nasıl bir fikrin olsun ki? Var olan şey hakkında, var olan bir mevcut hakkında yoktur diye inkar edebilirsin. Fakat burada şeytan öyle diyalektiği vardır ki şeytan zekası ahmağın tekidir ama zekidir. Zeki olmak akıllı olmak demek değildir. Yoktur diyemem diye varlığını kabul ediyor. Vardır diyemem diye yokluğunu kabul edip arada bıraktığını zannediyor. Aslında geçip karşıya dalga geçiyor. Ahmak bunlar diyor. Ne dediklerini bile bilmiyorlar diyor. Aklını kullan. Ya. Mükemmel bir sanat, sanatkarı görmeyebilirsin. Sanatkarın ismi de yazmayabilir. Yazıyordur veya sen okuyamıyorsundur. Belki de sanatkar orada ilim, irade ve kudretiyle hazırdır. Her zaman o sanatını icra ediyordur. Onu da görmeyebilirsin. Mesela antika bir sanat veya diyelim ki arkeolojik bir kazıda mükemmel bir sanat eseri bulundu. Tamam, sanatkarın ismi yazmıyor. Kim olduğu da bilinmiyor. Ama o sanatkarı inkar edemezsin. Çünkü orada bir eser, bir sanat var. Sanatın varlığı kendi varlığından ziyade sanatkarının varlığını gösterir. Ya? Kanun kendinden ziyade hakimini gösterir. Hiçbir kanun hakimsiz iş yapamaz. Bütün fizik kanunları, kimya kanunları, biyoloji kanunları, kütle çekim kanunları hakimini gösterir. Bir iğne bile ustasını gösterirse bir alem onu yoktan var edip şu anda var etmeye devam eden alem cinsinden olmayan Rabbimizi, ilahımızı, Allah'ımızı gösterir. Ne suretle inkar ediyorsun? İnkar edemezsin. Açık yok. Nefsime dönüp diyebilirim, aklını başına topla. Güneşin, ayın, yıldızların, kainatın, zerratın, senin benim sahibimiz var. Bizi yoktan var etti. Yoktan var etti ve yaratmayı murad etti. Bize lütfetti. Bizi vücuda getirdi. Taş yapmadı, ağaç yapmadı, hayvan yapmadı. Onlar da itiraz edemezler. Taş diye aklı olsa diyemez, niye ben taş oldum? Hakkı yok ki desin. Ağaç aklı olsa diyemez, ben niye hayvan olmadım, ruhum yok. Hakkı yok ki desin. Hayvan da bunu diyemez. Çünkü hiç kimsenin hakkı yok ki Allah'a karşı hak dava etsin. Çünkü Allah'a karşı başka elinde bir şey yok. Yoktan gelmişin yoku, varlığı yoktur. Yokun da hakkı yoktur.
Hele insan, hele ehli iman şikayet edemez, itiraz edemez, isyan edemez. Çünkü hakkı yoktur. Daima şükretmekle mükelleftir. Evet, hayatım yoktu, beni yaratmayı irade etti, beni seçti. Bana lütuflarda, ihsanlarda bulundu. Mülk onun. Adam diyor bana niye, bana mı sordu? Sen var mısın ki sana sorsun? Ya. Bir de şöyle şöyle izahlardı. Bir mümin çok donanımlı olman lazım. İslam çok muhkemdir, Kur'an çok muhkemdir, mantık dinidir, akıl dinidir. Ayet böyle, hadis böyle dersen adamı ikna edemezsin. Çünkü adam zaten dolmatik diyorlar ya, ön yargısı var. Adamı böyle Kur'an-ı Hakim'in hikmetiyle, müsbet bir şekilde münakaşa etmeden, münazaraya girerek. Kardeşim bu böyledir, bu böyledir, bu böyledir. Delil budur, ispat budur, ikna budur. Var mı itirazın? Onu da söyleyeyim sana. Sonra da üstüne de böyle o ayetten gelen manayı böyle üstüne oturtturmak. Bak Allah böyle buyuruyor. Ya. Allah'ın diyor kusursuzluğu en büyük kusurdur. Bu nasıl bir cümle ya? Bu nasıl bir cümle? Nasıl bir cümle bu? Şeytan lanetullah'ın şerrinden Allah muhafaza etsin. Nasıl bir cümle? Kusursuzluğu kusurdur demek. Bunu nasıl kabul edebiliyorsun? Kusursuzluğu kusurmuş. Ya Allah gençlerimizi, bizi, imanımızı böyle muhafaza etsin. Fakat biz böyle latifane, kerimane, hikmet dairesinde iz, izah ile, ikna ile, ispat ile ama önce kendi nefsine kabul ettirerek. Hakiki alim diyor koyun olur, kuş olmaz. Kuş diyor ağzında geveler geveler, boğazından aşağı geçirmez, tatmaz, duymaz, hazmetmez, gider yavrusuna kay verir. Koyunsa diyor ot yer, hazmeder, vücudundaki süzgeçlerden geçirir, yavrusuna süt verir. Süt vermen lazım. Ya kuş olmayacaksın, tatçan, duyacaksın, dersi nefsine okuyacaksın, nefsine. Birinci muhatap nefistir. Allah bize nasip etsin inşallah.